Yeter!
Efendi Raiden, varlığınızla bizi onurlandırmanız ne güzel.
Senin ucubelerin benim dövüşçülerime saldırdı. Bu turnuvadan önce açıkça yasaklanmıştır. İmparatorun da bunu biliyor.
En içten özürlerimle. Bir daha tekrarlanmayacak, söz veririm.
Hah, bundan şahsen emin olacak.
Elbette. Adaya varıncaya kadar orada hakimiyetiniz sona erer.
Ben hakimiyetin sınırlarını iyi bilirim büyücü. Teşekkür ederim.
Ne turnuvasıymış bu?
Sen de seçildin Sonya. Buna çok sevindiğimi bilmelisin.
Sen gerçekten Raiden'sın.
Benimle gelin.
Elinden bir şeyler çıkan bir adamımız var. Her şeyi dondurabilen bir dostumuz var. Sonra da bir adam ortaya çıkıyor. Yanlış anlamadıysam sanki elektrikten yapılmış gibi. Nasıl öyle ortadan kayboluyor? Neler oluyor burada? Bu adam da kim?
Bu konuyu dikkatlice düşünelim. Bütün bunların mantıklı bir açıklaması vardır.
O Raiden. Şimşek tanrısı ve dünya aleminin koruyucusu.